Şimdi sırayla soracağız.
Böyle. Sor.
Çilek tepsiye yapışıyor. Ya da bazı ürünler yapışacak.
Yapışacak.
Ne yapacağız?
Evet. Çilek yapışacak, muz yapışacak.
Muz yapışıyor. Ne yapacaksın?
Arayacaklar, cevabını söyleyecek.
Pamuk yağı arkadaşlar. Pamuk yağını yavaş yavaş ya ver ya, ver ya.
Ya her sırrı da verirsem ne olacak?
Herkes öğrensin. Yani ne olacak? Ne olacak? Al öğrendin. Pamuk yağını tak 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 süreceksin. Ama dikkat! Fazla sürdün mü kokusu siner. Çok dikkatli sürmen gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Birinci turdan sonra mesela biz şey deriz, yıkama çok önemli bir şeydir. Temizlik çok önemli bir şeydir.
Hı hı.
Ama çileği yani kamyonlarca arka arkaya çilek kurutacaksın.
Evet, her sefer yıkamaya gerek yok.
Yıkayamazsın. Yani çilek bitinceye kadar yıkama yok. Ya ama durma da yok. Yani o tepsiler sürekli işleniyor. O sırada artık bir süre sonra yapışmamaya başlar.
Bir de çileğin özelliği var. Her çilek
Yapışmaz.
yapışmaz.
Ya bazı şeyleri de kendimize saklayalım yani.